Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deer simülatör oynuyoruz. Bakın şimdi geyiği konuşturacağım. Merhaba Muhammed. Bak nasıl şimdi su içiyorum. Lap cumburlops. Arkadaşlar neyse başlayalım. Biraz sesim kısık. Özür dilerim. Her like ve abone bana bir geçmiş olsun. Dünyamıza geldik. Arkadaşlar ben bir tane ordu yapmayı düşünüyorum. İnsanlardan. Ama bu insanı değil çünkü o buradan çıkamıyor. Başka insan yok mu be? Aa, burada sıkıştım. Tamam. Gel buraya. Kadın mısın? Ama fark etmez, sen geyik ordusundan birisi olacaksın. Peşimden gel. Bakın arkadaşlar, sesleri duydunuz mu? Nasıl benimle birlikte saldırıyor. Abla sen de gel. Hüsamettin dayı dur. Bekle. Hareket etme Hüsamettin dayı. Hareket. Merhaba Hüsamettin dayı. Çok güzel çalıyorsunuz. Lan yeter lan. Geyim sen artık, sen benim kaçırmak yok. Arkadaşlar artık yapamıyorum galiba. Yeter mi bu kadar? Oh. Heh, oldu. Devam edelim arkadaşlar. Çekil. Aa, çok sinirliyim. Arkadaşlar hadi şu kanalı büyütelim. Neredeyse 2000 olacağız artık ya. 3000'iz artık, neredeyse 2000 olacağız. Hadi be, zaten 4000 olmamız az kaldı. Eğer 4000 olursak çok güzel bir video çekeceğim. Ya da bunu kutlayacağım.
Lan yeter. Selamun aleyküm. Tamam, senin de boynuzun var. Bakın arkadaşlar, ordum oldu. Gelin bakalım. Arkadaşlar şimdi bunları da dans edeceğim. Hadi bakalım dans edin. Hohoy. Daha fazla ordu yapmak için devam ediyoruz. Ama her yeri yıkmamız lazım. Tam bu kadar yeterli. Selamun aleyküm. Önce şuraları parçalayalım da koyun polisler gelsin. Bu demiri de kır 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 kır. Bir tane daha insan. Sen de bendensin. Gelin benimle. Ha treni kırarsam efsane olur. Kaçma. Hadi kıracağım seni. Denize düşerek benden kaçacağını mı zannettin? Ben senin yuvarlanmandan bin kat daha hızlıyım. Gel buraya. Arkadaşlar yorumlarda abi neden şu sandığı açmıyorsunuz demeyin. Çünkü sandığı açtığımızda silahımızı kafamıza takıyoruz ya. Taktığımızda ben çıkartamıyorum. Kaçma. Kaçma. Zıpla. Lan seni bir... Lan yakalayın şunu. Şimdi ben seni ileri itmez miyim? Yürü lan. Arkadaşlar sanki futbol takımı oynuyormuş gibi. Arkadaşlar robotumu alalım mı? Hadi bakalım robotumuzu alalım. <clears throat> Haydi hadi.
Polis karakolu güvenli olmuş artık. Şu balinaya gıcık oluyorum ya. Evet, buldum yine. Arkadaşlar sonra ineğin üstüne çıkmaya çalışacağım. İlk büyük, büyük ineğin üstüne çıkalım mı? Sonra şey yaparız. Tamam, ilk büyük ineğin üstüne çıkak. Arkadaşlar onu almadım çünkü o kaçardı. Ben bunu alacağım sonra. Gel lan buraya. Hadi annene götür annene. Bakın arkadaşlar, sanal gerçeklik gözlüğü var bunda. Hadi hadi kon. <clears throat> Şimdi biraz ineceğiz. Hadi annenin üstüne bin bak. Eyvah. Polisler. Koyun polisler. Yiyor, yiyor. İnek yere iniyoruz. Çabuk senden inmem lazım. Dur lan orada. Evet arkadaşlar. Yiyor, yiyor. <laughs> Anca meleğim. Lan. Anca meleğim. Sizin meğler. Sizin meğler. Tam birinci bölümü atladık. Şu büyük ineğin bir üstüne çıkamadım şu koyunların yüzünden. Gel buraya. Ordumu da unuttum zannetmeyin. Al çık. Hadi annene çık annene. Tamam dur. Dur. Hayır, enter. Enter hadi. Şu an ineğin kafasındayım. Kim ineğin kafasına biner ki? No. What? What is going on?
Aa yeter be. Kaslı olacağım biraz. Oha tuttum. Nasıl tuttum lan? Gel anne. <laughs> Al sen al sen. Niye tutabiliyormuşuz? Şaka şaka arkadaşlar, biliyorum. Kaçma. Sen nereye kaçıyorsun? Şimdi robotumu almaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Ay seni öldüreceğim, gel lan buraya. Şu balinaya gıcık oluyorum. Robotum orada. Galiba. Düş bakalım. Tam da ben robotumu çağırmadım ki. Nasıl geldi o buraya? Dur bakalım ben bir deneyeyim. Kayboldu inek. Buraya kim? Aa buraya da ben. He, daha yeni geliyor. Gel bakalım bana. Sahibine gel. Arkadaşlar kontrolü çok kolay zannediyorsunuz ama kontrolü çok zor. Gel benimle. Gel. Bineceğim sana. Benim ordum da arkadan geliyor. Kontrolü çok zor arkadaşlar. Bakın yana gitmeye çalışıyorum, yana gitmiyor. Ben şu evi parçalayacağım vallahi gıcık oldum. Parçaladım. <laughs> Bu evin en güçlüsü benim. Bu evrenin. Bir dakika arkadaşlar. Bulmam lazım. Kıza ne saldırıyorsunuz? Kaçma. Bak beni bu yaşta koşturma. Benden.
Ben sana dedim beni bu yaşta koşturma yoksa bedeli kötü olur. Ben seni benden yapmayacaktım da neyse. O arkadaşlar belki boss'u öldürene kadar çekemem. Arkadaşlar bayağı çoğunluğumuz yani bazıları bu oyunu oynuyor da bayağı çoğunluğu oynamıyor. İstiyor da bulamıyor. Oyun ismi iki tane, bir tane D, iki tane E, E, R, sonra da simülatör diyorsunuz, o zaten çıkıyor ya da geyik simülatör de diyebilirsiniz. Kaç dakika? 13 dakika olmuş bile. Bu ne, ben bunları anlayamadım. Anlayanlar yorumlara yazsın, bunu diğer bölüme belki yapabiliriz. Ya da bu bölüm. Aa, bu kapı kırılıyor. Bu kapı kırılıyor. Belki bu başka bir evrene gidiyordur he. Oha, yıktım. Aa, buraya sıkıştım. Orada gidiyoruz. Koalayı öldürmek çok zor. Öl koala. Oha! Arkadaşlar baksanıza canına. Koalanın son canı kalmıştı ya koalanın. Tüh ya. Aa, yeter artık, ben robotumu da almıyorum. Robot bana zorlaştırıyor. Arkadaşlar ben bir gün şu yeni çıkan atom acısılar var. Hem atom acısını hem de Mr. Beast'in çikolatasını deneyeceğim.
Gel bakalım ordum. Bakalım buraya kadar yükseğe çıkabiliyor musun? Çıkamıyor. Yazık. Çıkacak. Ben de çıkamıyorum. What is going on? Saldır! Beni sinir etmeyin dedim. Bu ineklere zarar vereceğim. Lan bu büyük niye bir şey olmadı? O zaman ben de seni tutarım. Dur lan yerinde. Tamam o zaman bir kere ben sinirlendim. Hareketsiz kal. Yakaladım. F. Neyle bırakıyorduk? Gel bakalım seni binanın üstüne bırakacağım. Lan ne oldu? İneğin kafası orada kaldı. İnek sandığa bakıyormuş. Kafası şurada sıkışmıştı ya. Ulan. Bakın. İneğin kafası buraya bakıyormuş. Arkadaşlar benim ordu yapmam gerekiyor. Benim yaptığım işlere bakın. Niye hızlı olamıyorum lan? Zıt zıt. Boy. Bu cami değil değil mi? Ben şimdi bunu parçalayacağım. Ay. 17 dakika. Çok zorlayıcı. Ay, kıracağım, kıracağım, kıracağım. Hayır, hayır. Aa, çok güçsüzlendim. Oha, tek bu kadar kaldı. Ama gücüm yetmedi arkadaşlar. Belki abone olup like atarsanız bunu kırabilirim. Hadi o zaman 3, 2, 1. Abonesin. Kendimi daha güçlü hissediyorum şimdi. Gel buraya. Aa, takipçilerimin desteği sayesinde bunu kıracağım. Teşekkürler arkadaşlar. Ama abone olup like atmayanları görüyorum. Lütfen abone olun. Ben sizin için bunların devamını yapayım.
Geyik Simulator. Geyik Simulator. Geyik Simulator. Geyik Simulator. Başka insan yok mu? İnsanlar da benden bıktı. Bıkmamış, gel benimle. Arkadaşlar etrafı parçaladığımızda bakın şurada E yazan bir nokta var. Parçaladığımızda o yükseliyor mu? Evet. O zaman ben de bu binayı parçalayacağım. Ama çok zorlayıcı. Çabuk like at, like at. Daha da güçlü olalım. Uy, devam edin. Ah, yoruldum. Arkadaşlar şimdi abone olun. Çabuk çabuk çabuk. Aa! Aa! Polisler. Arkadaşlar benim acilen denize gitmem lazım. Çabuk çekilin. Çekilin önümden. Şimdi istiyorsa gelin de öldürün. Ordularım gelin buraya. İki ordu. Abi şimdi arkamda durun. Beni korumaya çalışın lütfen. What? Arkadaşlar ben tek bir tane koyun öldürdüm. Gel buraya koyun. Git bakalım. Şu an D'deyiz. A olduğunda Oha. Kuşak. D D D D. D D D D. Ben bunu neden aldım? Uf ya.
Kolay vurabilirim. Eyvah balık. Kaçın. Bana karışma. Arkadaşlar polis karakolunun kalkanını yıkmaya çalışıyor. Bu ne kadar güçlü. Pes ettim. Gelin buraya. Sen geyik orduma katıl. Seni de unutmayalım. Oyun oyun oyun. Karın dağıtın yakın. Her yeri parçalayın. Buraların arasından geçersek her yeri parçalarlar. Şimdi seni öldürmedim mi ben balık? Gözüme kestirdim. Ama bu da ölmüyor. Kaç. Lan geliyor. Arkadaşlar ama bu balık. Tövbe tövbe. Bir daha ölürsem videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Gel buraya otobüs. Lan. Şimdi kral geyiğin bulaşmayı görürsün. Sen kimsin bana vuruyorsun lan? Şimdi bitireceğim seni. Ya sen bana karıştın lan balık. Öldürürüm seni bak. Arkadaşlar sizin için video çekeceğim diye terledim. Terledim. İçimde su var şu an. Gel buraya kadın. Kadın sesi çıkartayım mı arkadaşlar? Hadi kadın sesi çıkartıyorum. Yo çok tatlısın. Ne beni kovalıyorsun ya, gelme. Tamam hadi. Parçala, dök, yık. Ay, ay.
Arkadaşlar ben koalayı yine öldürmeye çalışacağım. Çabuk abone olup like atın. Koalayı öldürmem için size lazım. Hesabı alayım. 3, 2, 1. Şimdi. Evet arkadaşlar. Öldük. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum ve bay bay.